Şunu durduralım. Örnek yaparak yavaş yavaş başlayalım. Şimdi şurada yakın geçmiş örneklerinden yapacağım ama bize bu Türkçesine baktığımızda normal past tense gibi gelecek. İstersek bunları present perfect yapabiliriz. Mesela Linda Kanada'ya gitti. Yani hemen vedalaştı.
Linda has gone. Linda has gone to Canada.
Evet, Linda has gone to Canada. Aslında biz ne deriz buna? Linda went to Canada deriz.
Went to Canada.
Ama burada şimdi bunu dediğim gibi Türkçesinden anlayamayız ama İngilizce'de adam sana has gone diyorsa işte az önce yolcu etmiş filan anlamı çıkıyor. Birisi diyor ki mektupları postalamayı unutma diyor. Cevap veren de diyor ki onları çoktan postaladım. Birincisi diyelim ki bir ne oluyor? Emir cümlesi. Bora yapabilir bunu. Mektupları postalamayı unutma.
Hı.
Karşıdaki de diyor ki onları çoktan postaladım.
Don't forget sending a letter. I have sent it. I have sent them already.
Already'yi genelde bu sıklık kelimelerini yardımcı fiille fiilin arasına koyabiliriz. I have already sent them ya da
O zaman yani.
mail işini eylem olarak da kullanabiliyorlar. I have already mailed them.
Şey burada şimdi I have posted, I have sent mi diyeceğiz, I had sent mi diyeceğiz? Hani çoktan gönderdik diye bir mana var ya, I had sent already.
Yok, İlk söyleyen ama unutma diyor.
Mi?
Present. Yani emir cümlesi unutma diyor.
Ha, oradan anlıyoruz şimdi olan bir şey oluyor.
Şu ana göre ben zaten yaptım o işi dediğin için
Tamam. Tamam.
present perfect yeterli orada. Harika bir yolculuk oldu. O bir harika yolculuktu. Tuba.
Buradayım.
Tamam. To be
Travel yolculuk sanırım.
olabilir.
The travel has perfect
Has been wonderful diyebiliriz.
has been perfect.
Perfect. Ya da it has been, onu başa travel'ın yerine it koyup it has been a wonderful trip diyebiliriz.
Mesela bak ilginç. Ona aşık oldum. Bu cümleyi to fall in love yapısıyla yapmış ama demek ki yeni aşkına düştüm anlamında perfect'le yapmış. I have fallen in love with him demiş.
Yani devam ediyor o zaman aşk. <laughs> Öyle anlaşılıyor.
Yani şey henüz oldu anlamında, görür görmez falan gibi öyle bir anlam veriyor tabii.
Ha, yeni. Anladım.
Mesela henüz sipariş vermedim. Bu da olumsuz cümle.
I haven't sipariş vermek.
To order.
Ordered.
O
Pardon.
To order, sipariş vermek.
I haven't ordered yet.
Ordered yet. I haven't ordered yet. Ed alıyor. Üçüncü hali. İsminizi tekrar unuttum. Yeniden.
isminizi tekrar unuttum. I have
Forgotten.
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 forgotten your name again.
Evet.
Forgotten.
Şimdi bunları biraz geçiyorum. Şu hayatla ilgili olanları biz daha çok seviyoruz. Mesela gene ilginç olabilir. Mühendislik okudum. To study ile yapmış.
I have studied engineering.
Engineering. Türkiye'nin nüfusu arttı. Şimdi içinde gene bir sürükleme yok ama kelime olarak hem biraz hayatla ilgili kısmından hem de bu iş bir anda olmadığı anlamında gene perfectlemiş bunu da.
The population of Turkey have increased.
Has increased.
Has increased.
Hastalık yayıldı.
Ill,
Kelimeler var ama.
ill has ben de sanırım.
Hastalık burada disease diye şey yapmış, disease. Ya da illness da diyebiliriz. Yayılmakta to spread.
Illness mı?
Ne diyebiliriz? Hadi ben bunu söyleyeyim. The disease has spread. Hani disease, spread falan biraz şey kelimeler. Çok kullanmadığımız kelimeler. Sana başka soralım. Aynen öyle. Her zaman çayı kahveye tercih etmişimdir. Tercih.
I've always choose tea of coffee.
I have always choose dedin. Okay. Tea to coffee. Ya da to prefer fiili var.
Tea coffee.
Prefer.
Preferred.
Tercih etmek. Ed alıyor. Düzenli fiil. I have always preferred tea to coffee. Ben de öyle tercih ederim çayı.
Or mu kullanacağız orada?
Nasıl? Always dedik.
Çayla kahve arasında or diyeceğiz, değil mi?
Yok, to koydum araya. I have always preferred tea to coffee.
Tea, tea to. Tamam.
Çayı tercih ederim. Kahveye karşı gibi oluyor.
Kahveye.
Tamam.
Kocamı kaybettim demiş mesela. Niye perfect yapmış?
I have lost my husband.
Daha yeni ölmüş.
Yeni kaybetmiştir.
I have lost my husband.
Yeni fark etmiştim. Ondan mı? <laughs>
Arıyor. Öyle kaybetmek değil ya, öldü diyor. <laughs>
He.
Dur, Seda'ya başka bir şey soralım şimdi. Kaynadı o arada. Evim her zaman rahat bulduğum tek yerdir. Yani kendimi rahat hissettiğim anlamında.
I have always relaxed in my house.
I have
Ama farklı oldu sanırım.
relax. Rahatlarım her zaman evimde oldu. Yakın anlamlı. Bu da önemli bir özellik. Eğer Zor yolu bulamıyorsan yakın anlamlı bir şey söyleyebilmek de güzel bir şey. Buradaki şey biraz daha ben evim her zaman rahat bulduğum tek yerdir. Bir tane durum cümlesi. My home always been the only place where I find comfort diye bir cümle yapmış. Evet. Biraz zor bir cümleymiş.
Tamam.
Hayatında hiç uçakla yolculuk yaptın mı?
Have you ever been traveling on air?
By plane. Have you ever traveled by plane?
By plane?
Olabilir. Güzel. Hiç yemek pişirdin mi? Nurdan.
Hiç yemek pişirdin mi?
Evet.
Have you ever been
Pişirmek. Olmakla ilgili bir şey değil.
cook? Have you ever cooked?
Have you ever cooked?
Ha, been'e gerek yok. Tamam.
Hiç Mardin'de bulundun mu?
Have you ever been in Mardin?
Bunları to ile yapıyorlar. Have you ever been to Urfa? Kulağınız alışsın. Bir yerde bulunma işini to ile. Bizim mantığımıza göre in olması lazım.
Have you ever been to Mardin?
Evet.
Diyeceğiz o zaman.
Kuzey Amerika'da hiç bulunmadım.
I haven't been to North America.
O kadar. Ya da buna olumsuzluk olduğu için hiç de dediği için never'ı da katabiliriz. I have never been to North America diyebiliriz. 1950'den bu yana evliler.
They has married. They have married since 1950. They have been married since 1950.
Evet. They have been married since 1960. Niye? To marry diye bir fiil de var ama burada evlendiler demiyor. Evli olmak. Hani birkaç ders önce şey gördük. Fiillerin üçüncü hali sıfatlaşmıştır dedik. To marry evlenmek, married evlenmiş, evli anlamında sıfat. Dolayısıyla I am married derken de zaten to be sıfat yapıyoruz. Şimdi o to be sıfatı perfect'le çekmiş olduk aslında. They have been married since 1960.
Bütün hayatı boyunca burada yaşadı.
He has lived in here all his life.
Tamam. Sadece üçüncü hali. Orayı atlamayalım.
Lived.
He has lived here all his life. Henüz ev ödevini yapmadı.
He hasn't done her homework not yet.
Yet.
Not'a gerek yok. Yet.
Yes.
Yet.
She hasn't done her homework yet. En az bir haftadır duş almadı.
He hasn't taken a wash,
Taken a shower.
taken a shower. En az bir haftadır nasıl diyeceğim? A few
For one week'te. Takılma bak böyle şeylere takılma.
for one
For one week. En azı da şöyle diyeceksin. For at least one week. Gene for başta.
A few.
For at least en azından one week. Kendisine yardım etmemi istediğinden beri onu seviyorum. Nasıl bir cümleyse.
I have loved him since he wanted help to me.
Sonu hafif kaçtı ama doğru başı. I have fallen in love ya da I have loved. Fark etmez, ikisi de aynı. I have loved her since she wanted me to help her. Ona yardım etmem. Benim ona yardım etmem. She wanted me to help.